Osmangazi Belediyesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anma haftası kapsamında Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi'nde Atatürk iki filmini vatandaşlarla buluşturdu.
Düşman Conk Bayırı'na yerleştiği sandığında. Yerleşti zaten. Bundan sonrası onlar için kolay.
Film, Atatürk'ün Çanakkale Savaşı'ndan bin dokuz yüz on dokuz yılına kadar olan hayat dönemini konu alıyor. Yönetmenliğini Mehmet Ada Öztekin'in yaptığı yapım, milli bilinci güçlendirmek ve Atatürk'ü anmak amacıyla Osman Gazililere sunuldu. yediden yetmişe her yaştan Bursalı'nın ilgi gösterdiği etkinlik sonrası vatandaşlar Osmangazi Belediyesi'ne teşekkür etti.
Ayrıntıları hissettim biraz. Hani şeyde çok ince ayrıntılar vardı.
Çok duygulandık. Gençlerin, çocukların bunu izlemesi lazım. Yani sadece bizlerle olmuyor.
Güzel bir filmdi. Özellikle Osmangazi Belediyesi'ne bu kültür hizmetleriyle ilgili özellikle son bir yıldır artarak devam ediyor. Kendilerini tebrik ediyorum.